Nurhanın El İşileri YouTube kanalımdan merhaba sevgili hanımlar. Nasılsınız? İnşallah çok iyisiniz. Yine çok güzel şık bir modelle sizlerle birlikteyim. Modelimiz üç renkten oluşuyor. YouTube kanalıma abone olup bildirim zilini açarsanız çok mutlu olurum. Değerli yorumlarınızı yazmayı unutmayın ve oyamıza başlayalım. Bu şekilde oyamız şöyle kelebek yapılmış, üzerine pipirikler oluşmuş. Bu şekilde dokuz tane zincir çekiyoruz. İkisini çekmişim. iki kutu atlayıp üçüncüye batırıyoruz. Yine dokuz tane zincir çekiyoruz. Aynı yere batırıyoruz. Aynı şekilde yine dokuz zincir çekelim. Yine aynı yere batıralım. dört zincir çekiyoruz. Çevirip içine batırıyoruz. Yine aynı dönüyoruz. iki dokuz zincir çekip yine iki kutu atlayıp üçüncüye batıralım. Bu şekilde arayı yapıyoruz. yedi tane zincir çekip şu arayı şey pardon yedi yine kutu yapalım. Bu şekilde üçer üçer zincir çekip yedi kutu yapalım. üç zincir çekiyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane kutuya batırdık. Şimdi yapraklarımızı hemen yuvasını oluşturalım. üç kutu da bunun için yapalım. dokuz zincir çekip Dönüyoruz. Üçüncü kutuya batırıyoruz. Yine dönüyoruz. Sık iğne batırıyoruz. Hemen yapraklarımızı yapalım. Bir zincir çekiyoruz. Bir sefer dolayalım. İki sefer de çekelim. Yine aynı şekilde iki sefer dolayıp üç sefer çekiyoruz. Yine üç sefer dolayıp üç sefer de çekelim. Tekrar aynı şekilde iki doladım, üç. Yine aynı şekilde yapıyoruz. Şimdi beş altı tane zincir çekelim. Hemen şöyle batıralım. beş tane zincirimizi çekip aşağı batıralım. Bu şekilde üç tane yaprağımızı yapalım. Bu şekilde tamamladık hanımlar. İpimizi keselim. Hemen diğer renge geçelim. Şöyle dokuz iğne yapalım. Bu şekilde batırıyoruz. Şimdi dokuz tane zincir çekelim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz ve dokuz. Yine aynı şekilde aynı yere batırıyoruz. Yine aynı şekilde tamamlıyoruz. Şimdi diğer ipe geçelim. Bu renge geçelim. Bunu tamamladık. Hemen bir diğer rengimize geçtik.
Yine aynı şekilde batırıyoruz. dokuz tane zincirimizi çekip yapıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Yine bir tane daha. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Bunu da tamamladık. Hemen onu da keselim. Bu şekilde. Hemen şimdi çiçeğimize geçelim. Şöyle yuvaya batırıyoruz. Bir zincir çekip kürdanımıza geçiriyoruz. Aynı şekilde yine aynı yuvaya batırıyoruz. Bu şekilde bir zincir çekip kürdana geçiriyoruz. Yine aynı şekilde batırıp bir zincir çekiyoruz. Bu şekilde kürdana geçiriyoruz. Bunu keselim hanımlar. Bu şekilde on bir tane yapalım. on bir tane tamamladıktan sonra yine aynı yuvaya batırıp beş tane zincir çekelim. bir, iki, üç, dört, beş. Yine aynı yuvaya batıralım bu şekilde. Bir zincir çekip yine kürdanımızı alalım. Bu şekilde yine on bir tane tamamlayalım.
Bu şekilde tamamladık hanımlar. Yine aynı yuvaya batıralım. beş tane zincir çekelim. bir, iki, üç, dört, beş. Çektikten sonra şimdi kürdanımızı çekelim. Bu şekilde. Kürdanımızı çektikten sonra çeviriyoruz. Hemen şöyle iki taneyi birleştiriyoruz. Bakın hanımlar, bu şekilde beş tane zincir çekelim. bir, iki, üç, dört, beş. Bir tanesini atlıyoruz. Yine iki tane birleştirelim. Yine beş tane zincir çekelim. Yine birini atlayıp iki tanesini birleştiriyoruz. bir, iki, üç, dört, beş. Yine birini atlayıp tekrar iki tanesini birleştir. Bu şekilde tamamladıktan sonra hemen bir diğerine geçiyoruz. Bakın. Bu şekilde yine iki tane birleştirelim. Yine beş zincir çekelim. Bu şekilde devam edelim. Tamamlayalım buraya kadar. Tamamladıktan sonra dönüyoruz. Sık iğne ile dolduralım. bir, iki, üç, dört, beş tane doldurduk hanımlar. Hemen buraları yapıyoruz. beş tane doldurduk. Bir diğerine geçiyoruz. Yine bir, iki, üç, dört, beş. Bu şekilde tamamlayalım. Oyamızı bu şekilde tamamladık hanımlar. Çok güzel şık bir model. Denemenizi tavsiye ediyorum. Oyamızı yaparken bu arayı iki tane yaptım. Siz üç, dört de yapabilirsiniz. Bir tane de yapabilirsiniz bu arayı. Oyamızın yapılışında kürdan kullandım. Başka şey de kullanabilirsiniz. Çok güzel, zarif bir model. Denemenizi tavsiye ediyorum. Başka bir videoda buluşmak üzere. Hoşça kalın.